Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Bölümü öğretim üyesi, deprem uzmanı Sayın Profesör Doktor Şerif Barış hocamız şu an hattımızda. Sayın Barış, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için. Ben hemen şunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Arama kurtarma çalışmaları sona erdi şu dakika itibarıyla. Tabii depremi değerlendirmenizi isteyeceğiz. Özellikle de depremin derinliği, şiddeti ve yaşattığı tahribatı nasıl değerlendireceksiniz? Türkiye depreme bir kez daha hazırlıksız mı yakalandı hocam?
Öncelikle bu deprem bizim sığ deprem dediğimiz 30 kilometrenin altında olan bir deprem. Dolayısıyla Türkiye'de olan depremlerin hemen hemen %90'ı bu derinliklerde oluyor. Ama büyüklük olarak söylerseniz yine son 120 yılda ortalama her 1,5 yılda bir bu tür depremler Türkiye'de oluşuyor. 7'den büyük depremin ortalama aralığı oluş sıklığı ise 7 yıl civarında. Dolayısıyla bunlara baktığımızda maalesef biz bulunduğumuz coğrafi konum nedeniyle güzel vatanımız Alp Himalaya deprem kuşağında. Ve bu depremleri biz son 120 yılı yine söyleyeyim size maalesef büyük üzüntüyle söylüyoruz aslında bunu.
Hı hı.
Bu 79. can kaybı ve yaralanmalara yol açan, hasar yapan deprem. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Dünyanın en tehlikeli 4. ülkesiyiz deprem açısından. Peki bu durumu nasıl azaltmak mümkün? Depremi durduramıyoruz, depremi önleyemiyoruz. Tek çıkar yol var. Depreme karşı işte bu sizin de şu an ekranlarda gösterdiğiniz manzaraları görmemek. Elbette tabii ki bizim için insanların hayatı her şeyden önemli. Çünkü bir can kolay değil. Allah'ın yarattığı bir şey ve bunun böyle küçük böyle çıkarlar için, bazı yanlışlar için kaybedilmesi bizleri üzüyor. Ekonomik kayıpları, binaları, yolları, arabaları geri koyabilirsiniz ama bir canı geri getirmek mümkün değil. O yüzden biz tek çaremiz var. Mutlaka bilimsel yöntemlerle bu bilgileri, almamız gereken tedbirleri tüm insanlara yaymak. Başka çare yok. Bu çare sadece bizim için değil. Dünyada afetlerle uğraşan bütün ülkeler için geçerli bir kuraldır. Ve Birleşmiş Milletler afet zararlarının azaltılması onar yıllık programları yapar ve Türkiye'de bu programın bir ortağıdır aslında.
Peki Sayın Barış, deprem meydana geldiği ilk anda AFAD'dan yapılan açıklama depremin şiddetinin 6,6 olduğu yönündeydi. Sonrasında Kandilli'den biraz daha farklı bir rakam geldi. Hatta Amerikan menşeli bir kuruluştan 6,9 büyüklüğünde bir deprem olduğu ifade edildi.
Evet.
Biraz kafa karışıklığı oldu mu? Yani tam olarak şiddeti kaçtı hocam?
Şimdi tam olarak aletsel büyüklükten bahsediyorsunuz. Aletsel büyüklük farklı ulusal ajans ve uluslararası ajanslar tarafından istasyonların verilerinden hesaplanır ve belli formüllerle, belli parametrelerle, belli kabullerle hesaplanır. Dolayısıyla şimdi ben bu tür bilgilerin kamuoyunda, insanların önünde tartışılmasının çok fayda sağlamadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yine benzer şekilde medya maalesef bilinçsiz olarak artçı deprem sayılarını sürekli yazıyor veya işte günde çok küçük mikro depremleri bile duyuruyor. İşte bazen denizde bir deprem oluyor, deniyor ki işte 3,2 korkutan deprem.
Evet.
3,2 gibi böyle bir küçük bir deprem kimseyi korkutmaz aslında. Şimdi velev ki biz aletsel büyüklüğü 6,6 olarak kabul ettik veya 6,9 olarak kabul ettik. Bizi normal vatandaşı ilgilendiren kısmı 6,0 ile 6,9 arasındaki depremler çok güçlü depremlerdir. Yani can ve mal kaybına yol açan depremlerdir. Dolayısıyla ben kamuoyundan bunu tartışmak, bunu sorgulamak yerine şu evler nasıl depreme dayanıklı hale getirilir? Ben oturacağım evi nasıl seçmeliyim? Depreme dayanıklı bir bina ne demek? Ben depreme dayanıklı bir binada bile olsam deprem sırasındaki sarsıntıda kendimi, ailemi, çoluğumu, çocuğumu nasıl korurum? Deprem olduktan sonra acaba ben nasıl binayı terk etmeliyim? Barınma ya da toplanma alanı, buluşma noktasına nasıl gitmeliyim? Ve artçı depremler sürerken ben hayatımı nasıl devam ettirmeliyim? Ve elbette ki çaresizlere, enkaz altında kalanlara, evsizlere, yaralılara nasıl bir yardımım olabilir gibi soruları sormasını beklerim.
Evet.
Bunun sebebi şudur.
Hı hı.
Teknik olarak ben size bütün bunları açıklayabilirim.
Evet.
Ama bunu teknik olarak açıklayabilmem için de her kurumun kullandığı formülleri, deprem istasyon bilgilerini, sayılarını, birçok teknik parametreyi bilmem lazım. Bunları bildiniz ve dediler ki depremin büyüklüğü 7,7.
Can kaybını azaltacak mı? O giden 107-108 candan geri gelecek birileri var mı? Hayır. Bizim derdimiz her depremden sonra bir şeyler öğreniyoruz. Bu bilgileri bir sonraki deprem olmadan zarar azaltmak, can kaybını azaltmak için kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu teknik sorular ve teknik bilgiler medyada bizlerin deprem uzmanı olarak söz alan insanların aslında çok değerli olan medyadaki zamanını biz bu tür maalesef hiç kimsenin işine yaramayacak bilgilerle kaybediyoruz. Ben bu konuştuğum sürede en azından 3 tane çok faydalı bilgi verirdim. Bu deprem olmaz, sel olurdu, hortum olurdu, heyelan olurdu.
Evet.
Hatırlayın, Türkiye'de hortumdan hiç insan hayatını kaybetti mi? Bu yıl kaybetti. Türkiye'de sellerden şehirlerde insanlarımız ölmeye başladı.
Hı hı.
Türkiye'de maalesef ilk defa, yani uzun dönem sonra söylüyorum, tsunami'den bir ninemiz, bir teyzemiz hayatını kaybetti.
Evet.
Şimdi ben her çıktığım televizyon programında da aynı şeyleri söylüyorum. Bu tür teknik bilgileri tartışmak gerçekten bundan sonraki depremde bir kişinin bile hayatını kurtarmayacak.
Evet.
Keşke kurtarsa, o zaman günlerce anlatayım.
Evet.
O nedenle ben bu tür sorulara cevap vermek yerine bunlar teknik konular. Biz kurumlar arasında, kişiler arasında ki bu tür tartışmaları burada yapmayalım ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de Kandilli Rasathanesi de AFAD'da ulusal deprem ağları işletiyor. Benim gibi bazı üniversitelerde bizim ekibimle beraber tabii ki deprem istasyonları işletiyoruz. Bizim ya deprem yeri büyüklüğü bu kadar, ne kadar kolay yerinde oturuyorlar diye düşünmesinler.
Hı hı.
Türkiye'nin her tarafında 7/24 dağlarda, insanların olmadığı yerlerde kar, kış, kıyamet demeden bayram, yılbaşı veya işte herhangi bir milli bayram demeden 7/24 böyle bir deprem ağını çalıştırmak kolay iş değil. Biz onları görmüyoruz. Aslında onlar birer kahraman.
Evet.
Çünkü biz hep görünür insanları görüyoruz. Arama kurtarmacıları görüyoruz. Çok değerliler ama arkalarında onlara destek olan maden işçileri var mesela.
Hı hı.
Arkalarında belediye çalışanları var. Örneğin gönüllüler var. Size hiç kimse söyledi mi?
Hı hı.
Bu depremde İzmir'de enkaz altında 20'den fazla insanın hayatını oradaki hiçbir bilgisi, eğitimi olmayan komşuları kurtardı.
Evet.
Ne kadar önemli. Çünkü ilk 72 saat altın saatlerdir.
Gerçekten.
Eğer bunları biliyorsanız, yardım edebiliyorsanız gidip can kurtarırsınız. Afetlerde, depremde özellikle enkaz altındaki müdahale ne kadar hızlıysa o kadar hayatta kalma oranı artıyor. İşte mesela jandarma arama kurtarma taburu var.
Bunlar gibi mahalle afet gönüllüleri var. 21 yıldır insanlara afet eğitimi ve bir deprem zamanında neler yapmaları gerektiğini anlatıyorlar. Ben bu tür konuların gündemde olmasını arzuluyorum, istiyorum.
Elbette ki.
Sizin için söylemiyorum, ben Türk toplumu için söylüyorum, bizleri izleyen insanlar için söylüyorum ve bu kaydı izleyecek vatandaşlar için söylüyorum. Artık bizim gerekli hayatımızı kurtaracak, yaralanmaları ve sakat kalmaları önleyecek ve oluşacak ekonomik zararları azaltacak soruları sorarlarsa, Türkiye'de birçok değerli uzman var. Bu konuda bilgi, deneyim, tecrübe var.
Hı hı.
Biz sadece bunu yaymakta biraz sıkıntı çekiyoruz. En iyi eğitim aracı da televizyonlar.
Sayın Barış, evet, yani söylediğiniz hususların altına bizler de imzamızı atıyoruz. Ta ilk günden bu yana bu minvalde yayın da gerçekleştirmeye çalıştık. Elbette ki her depremin herkese çok önemli dersler vermesi gerektiğini, bu derslerin neler olup bittiğini, neler olduğunu üzerinde oturup düşünmemiz gerektiğini bizler de elbette ifade ettik. Siz de çok yerinde aslında sözün bittiği yerdeyiz doğrusu. Şöyle o zaman sorayım. Deprem esnasında diyelim ki bütün tedbirleri de aldık. İşte ülke olarak, vatandaş olarak. Deprem esnasında ne yapmalıyız peki hocam?
Ya öncelikle tabii bütün tedbirleri almak çok mümkün değil ama şu var. Dünya Birleşmiş Milletler Afet Zararlarının Azaltılması çalışmaları kapsamında söyledim. Biz zarar azaltmak durumundayız. Yani can kaybını ne kadar aza çekebiliyorsak, ekonomik kaybı ne kadar aza çekebiliyorsak çok daha mutlu oluruz.
Hı hı.
Bunun için öncelikle herkesin yapması gereken bir tane afet acil durum planı var. Bu sadece evlerinde değil, evinizde değil, iş yerlerinde de, fabrikalarda da, hastanelerde de, okullarda da yapılması gerekiyor. Şimdi okullarda, hastanelerde, iş yerlerinde var. Ama bunun işlevsel olması lazım. Bu şu demek, bir afet sırasında tehlikeli olabilecek, sizi zarara sokabilecek tehlikeler belirlenir. Evinizde de böyle mobilyalar belirlenir. Bunlar sabitlenir. Sonra iş yerleri, okullar için, hastaneler için afet sırasında bunlara yardım edecek müdahale ekipleri, yangın söndürme ekipleri, ilk yardım ekipleri, tahliye ekipleri gibi çalışma grupları kurulur ve ondan sonra bu gruplar eğitilerek bir deprem sırasında nasıl davranacakları öğretilir ve aynı zamanda bütün personele de bu eğitim yapılır. Evde ise aynı şekilde bütün bir evin aile planı yapılması lazım. Bir deprem olduğunda nasıl davranacaksınız? Evinizin güvenli yerine. Sarsıntı hissediyorsanız, koltukta oturuyorsanız koltuğun yanına, koltuğun önüne ya da koltuğun arkalığının başınızın seviyesinin alt üstünde kalacak şekilde koltuğa kapanmanız, koltuğa tutunmanız ve Çök kapan tutun dediğimiz vücudunuzu küçülterek devrilecek, savrulacak bina parçaları, eşyalarından korunmanız lazım. Tabii bu söylediklerimiz yamyassı olacak, böyle göçmüş çok kötü binalar için değildir. Ama bakın bu depremde 17 bina yıkıldı. Galiba 124 tane ağır hasarlı bina var.
Evet.
Ama o bölgede 1 milyon bina olduğunu unutmayın.
Hı hı.
Yani çok küçük sayıda binalar genellikle böyle göçüyor. Onlara kaldığınızda, o tür binanın içinde olduğunuzda Allah'a kalmış işimiz. Yani ne yaparsanız yapın sizi koruyacak şey, yaşam üçgeni falan denilen şey aslında güvenli bölgedir. O tamamen binanın yıkılmasıyla ilgilidir.
Hı hı.
Bizim kontrolümüzde değildir. Ama eğer biz bir mobilyanın altına, mesela masanın altına veya bir eşyanın yanına sığınıyorsak, korunuyorsak ve onu elimizle tutuyorsak büyük oranda yaralanmalardan, büyük oranda can kayıplarından korunmamız mümkün. Sakin olmak lazım. Yani deprem olur olmaz binadan kaçmak, koşmak her zaman mümkün değil. Deprem yakınsa ayakta duramazsınız. Savrulursunuz, devrilirsiniz. Eşyalar size çarpar, bina size çarpabilir. O yüzden bakın bazı ölümler maalesef merdiven boşluklarında olmuştur.
Evet.
Neden? Çünkü merdivenler çöker. Binanın en zayıf yerleri merdivenleridir. Bu yüzden birdenbire kapıyı açıp çıkmamanız lazım. Ve tabii ki bir deprem bitti. Sakin olarak önce kendiniz yaralandınız mı? Sonra çevrenize bakın. Aileniz yaralandı mı? Yaralandıysa hastaneler, yollar kapalı olabilir. Hastaneler çok yoğun olabilir. İlk yardım tedavinizi kendiniz yapmanız lazım. Hemen binadan çıkmayıp bu süre 3 dakika kadardır. Sonra binayı güvenli şekilde boşaltmanız gerekebilir. Güvenli şekilde boşaltmak derken elinizi kolunuzu sallayarak koşmak değil. Mutlaka kafanızı bir eşyayla, yastık olabilir, çanta olabilir, kitap olabilir, bir düz bir ne bileyim yemek kesme tahtası olabilir. Hiçbir şey yoksa iki elinizi başınızın üstüne koruyarak binayı öyle terk etmeniz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü siz çıkarken artçı depremler nedeniyle sürecektir. Yine başınıza darbe gelebilir. Bizim çök kapan tutun dediğimiz, hedef küçültmek dediğimiz aslında omurilik soğanımız gibi, beyinciğimiz gibi, kafamız gibi hayati organlarımızı korumaktır. Çünkü oraya bir darbe alırsanız felç olursunuz.
Evet.
Kimseye yardım edemezsiniz. Önemli olan ailenize, sevdiklerinize yardım edebilmek için sağlıklı olmanızdır. İkinci husus, İletişim. Ailenizle nasıl iletişim kuracaksınız? Çünkü anne baba çocuk farklı yerlerde olabilir. Bunun için şehir dışında bir ortak akrabanızın numarasını herkes bilecek, ezberleyecek. Deprem sonrası ona SMS atacaksınız. Onu telefonla aramayın, SMS atın. İyiyim, buluşma noktama gidiyorum. O zaman demek ki bir de bina dışında bir buluşma noktası belirlemeniz lazım. Bu buluşma noktası ailenizle buluşacağınız, çeşitli görevlilerin sizlere yiyecek, içecek, giyecek gibi hayati yaşamınızı devam edecek olanakları getireceği gündür. Enkaz altında kalmak 72 saat altın saat değildir. Biz biliyoruz ki 5.
Hı hı.
günden sonra bile kurtarılan canlı insanlar var, vatandaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Umudu yitirmemek lazım o anlamda. Ve bu iletişimle buluşma noktası dediğimiz şey mutlaka açık alan değildir. Kışın Elazığ gibi bir yerde deprem oldu 24 Ocak'ta. Gündüz -5, gece -15 dereceydi.
Hı hı.
Dışarıda nasıl durabilirsiniz? Buluşma noktası deprem sonrası hiç hasar almamış güvenli binalardır, güvenli yapılardır. İşte spor salonları gibi, devlet kurumları gibi ya da AVM'lerin, büyük AVM'lerin otoparkları gibi yerlerdir. Yazsa tabii ki açık alanları bulursunuz, orada korunursunuz. Ama yine söylediğim gibi deniz kıyısındaysanız sahil kenarındaki düzlükler, parklar güvenli alan değildir tsunami'den dolayı.
Evet. Peki, Sayın Barış, gerçekten şu son ifadeleriniz de çok önemli. Çok önemli açıklamalarda bulundunuz. Aslında daha faydalı olan da bu. Ben yine de teknik olarak son şunu sormak istiyorum. İzmir ilimiz deprem riski çok yüksek olan bir ilimiz mi? Daha önceki İzmir depremlerinde benzer sonuçlarla mı karşılaştık? Ve bundan sonraki hani olası depremler için nasıl bir mesaj almalıyız bu depremden son olarak?
Tabii. Teşekkür ederim. Öncelikle İzmir ili bulunduğu konum nedeniyle bu tür depremlere sık sık karşı karşıya kalan bir bölge. 1939 yanılmıyorsam, yine 1945, 1992, 2005, 2017'de 6'dan büyük depremler var İzmir ve civarında.
Hı hı.
Ama İzmir'in içerisinde de etrafında da faylar var. Bunların deprem olma potansiyeli vardır. Burada 5-5,5'a kadar artçı depremlerin sürebileceğini söyledik. Bu artçı depremler bir yıl sürecek ama bu deprem işte İzmir'e 65-70 kilometre uzakta. O İzmir içinde ya da İzmir yakındaki fayları tetikler mi derseniz hayır, tetiklemez. Tetikleme bu fayın iki ucunda olan bölgeyi tetikleyebilir. O da Simav Adası'ydı zaten bu depremin yakın olduğu yer. Ama şunu unutmamak lazım. Başta ben dedim ki Kesinlikle Türkiye bir deprem ülkesi dedik. İzmir'den veya İstanbul'dan veya Marmara'dan çok daha riskli 9-10 tane bölge olduğunu unutmasınlar Türkiye'de yaşayan insanlar.
Hı hı.
O yüzden biz Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu unutmadan, yeri, zamanı hiç düşünmeden nerede olursak olalım bu söylediğimiz önlemleri, hazırlıkları yapmak durumundayız. Çünkü illa yaşadığınız yerde depreme karşı karşıya kalmayacaksınız. İş seyahati, akraba veya tatil için veya başka amaçlarla başka bir şehre gidiyorsunuz. Orada da depreme maruz kalabilirsiniz. Hayatları çok değerli. Bu söylediklerimi yapmak ve bizlerin bu tür eğitimlerini incelemek, izlemek ve bunları uygulamak kendi hayatları için. Kendileri için yapmıyorlarsa şunu unutmasınlar, kendileri karşılaşmasa bile çocukları mutlaka böyle bir depremle maalesef karşı karşıya kalacaklar.
Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Bölümü öğretim üyesi, deprem uzmanı Sayın Profesör Doktor Şerif Barış Beyefendi yayınımızın konuğuydu. Hocam çok teşekkürler, katkı sundunuz.
İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkürler.